Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kendimizin uydurduğu bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Kameramanımız, ay kameramanımız <laughs> arkadaşlar kameraman Begüm ablam. Ee, ben bugün onlara geldim. Begüm ablam sen de arkadaşlar merhaba de.
Merhaba arkadaşlar.
E, Begüm ablam kameraya çıkmak istemiyor. O yüzden kamera arkasında bana kameramanlık yapıyor. Evet arkadaşlar, dediğim gibi e, hiç bilmediğimiz bir oyun oynayacağız. Yani biz kendimiz uydurduğu bir oyun oynayacağız. E, e, yengem sorular hazırladı. Biz sorular hazırladık. Onların cevaplarını yazdık ve biz cevaplarına hiç bakmadık arkadaşlar.
Tahmin edeceğiz.
E, evet arkadaşlar, onları tahmin etmeye çalışacağız. O cevapları kapatıp e, arkadaşlar oradaki sorulara bakacağız. Cevaplarımızı kapatıp şu anda Begüm ablam cevapları kapatıyor. Sadece sorulara bakıyor. Cevaplarına bakmayacağız. Biz tahmin edeceğiz. Birinci soruya ben bir cevap vereyim. O daha sonra sen cevap ver.
Mutfak eşyası.
Ee, hmm,
Aklına ilk gelen mutfak eşyası.
çatal.
Bıçak.
Tamam.
Bakalım. Tabak demiş. İkimiz de puan alamıyoruz.
Sıfır puan. İkimize eksi yap. Evet arkadaşlar, ikinci soru.
Ders.
Ders. Ee, Türkçe.
Edebiyat, Türkçe, yani ikisi de aynı şey oluyor.
Tamam.
Bakalım. Türkçe.
Yes. <laughs> Arkadaşlar ikimiz de doğru bildik. İkimize de bir puan artı yani.
Artı.
Evet, bilmem ikinci sorumuz.
Tamam. Futbol takımı.
Futbol takımı Fenerbahçe.
Galatasaray.
Evet.
Çünkü annem Galatasaraylı.
İnşallah Fenerbahçe.
Galatasaray yazmış. Çünkü ben biliyorum annem, annem Fener'e kıl yani.
Ee, gerçekten mi? Yengem Galatasaraylı, ben hatırlıyorum da unuttum onu ya.
Ee,
<laughs> Ben Fenerliyim diye Fener dedim.
tamam. <laughs> Renk sarı.
Renk mor.
Bakalım. O mor demiş.
<laughs> Arkadaşlar yemin ediyorum e, bu sorunun hiçbirisine cevabına bakmadık arkadaşlar.
Helal.
Evet, ikinci, üçüncü soru. Kaçıncı soru bilmiyorum.
Mevsim.
Mevsim yaz.
Sonbahar.
Bence kış dedi yengem.
İlkbahar. Çok yaklaşmışım.
İlkbahar aklıma gelmişti. Yaz dedim ben. Yaz geldi çünkü. Direkt yaz dedim.
Ay yanlış oldu. Doğru oldu galiba.
Doğru doğru. Evet.
Ee, ay.
Ay.
Mart.
Ee, yengem doğum günü ne zaman?
Mart'ta.
He, Mart'ta değil. Yengem doğum günü daha önce kutlamadım.
Mart'ta.
Ben başka bir şey. Ocak diyeceğim arkadaşlar.
Tamam.
Ocak.
Bakalım.
Ee, Mart. Annemin doğum günü yirmi dört Mart.
Gerçekten mi ya? Yengem doğum günü ben de gelmişim ama unuttum.
<laughs> Bakalım. Takı çeşidi.
Takı çeşidi.
Küpe.
Kolye.
Bakalım. O.
Kolye. Değil mi? Kolye mi? Kolye mi? Lütfen.
Kolye. Evet.
Yes. Çünkü arkadaşlar yengem de kolye takıyor. Kolye çeşitlerini seviyor yani. O yüzden kolye dedim. Ama eksi. Evet.
Yazlık eşya.
Yazlık eşya.
Gözlük. Güneş gözlüğü.
Ee, tişört. Kısa kollu tişört.
Bakalım.
Terlik mi diyeceğim?
Şapka.
Arkadaşlar ya hiç aklıma gelmedi ama.
Kışlık eşya. Atkı.
Mont. Kesin şapka değil.
Bakalım.
Bere. Geldim.
Atkı demiş.
Vallahi de.
Vallahi.
<laughs> Bakmadın değil mi?
Manyak, baksana hepsini doğru bilirim.
Yani. Sorulara söylerken belki bakarsın. Ama kapalı.
Luna Park eşyası. Atlı karınca.
Ee, gondol.
Bakalım.
Gondol. Değil mi gondol?
Dönme dolap demiş. İkimiz de bilemedik.
Ya gerçekten mi ya?
Evet.
Ya gondola yengem bir kere bir giydi diye hatırlıyorum da o yüzden.
Kıyafet çeşidi. Elbise.
Ee, tunik.
Bakalım. Etek demiş.
Aa evet. Mantıklı. Arkadaşlar bilemiyorum.
Saç rengi. Kızıl.
Koyu kahve.
Tamam. Kahverengi demiş. Koyu kahve sayalım.
Kahverengi diyecektim ama koyu kahve dedim ben de.
Olsun. Kahverengi sonuçta. Ee, teknoloji cihaz. Telefon.
Tablet. <laughs>
Telefon. Sen de telefon diyebilirdin. Yani aynısını diyebiliyoruz.
Aynısını diyebiliyoruz biliyorum da. Belki yani telefon demez tablet der, bilgisayar der diye düşündüm. Bilgisayar.
Ayakkabı çeşidi. Bot.
Spor ayakkabı.
Oo, son sorumuz. Ve spor ayakkabı doğru bilmişsin. Bakalım.
Yes. Çünkü yengem öyle ım, rahat ayakkabılar sevdiği için.
Rahat şeyler seviyorum. Bot. Ben bot çok severim. O yüzden direkt aklıma.
Sen bot seviyorsun. Niye kendini sevdin?
Doğru, pardon. iki,
Arkadaşlar ay puanlarımızı çok merak ediyorum şu an.
dört.
Bu arada böyle bir süsümüz var. Sallayayım hemen. Çok güzel kar küresi.
Ve haz- açıklıyorum.
Kesin sen kazandın. Ee, ben kaybettim değil mi?
Şuraya yazıyorum notları.
Çok merak ediyorum şu anda. Arkadaşlar biz bu notları yazdıktan sonra gelelim. Arkadaşlar puanlara bakmadım. Şimdi sizlerle beraber ben de göreceğim arkadaşlar. Bakın gösteriyorum size. Bakayım ben de. Kazanan Yağmur beş puan. Kaybeden Begüm dört puan. Alkışlayalım bir ikimize de. Tebrik ederim sana. <laughs>
Teşekkürler. Ben de seni tebrik ederim.
Teşekkürler. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. E, kendimiz uydurduğumuz bir oyun oynadık. E, Begüm ablam daha videoları istiyorsanız yorumlara aşağıya yazmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.